Otomasyon sektörünün lider firması White Rose'un sizlerin konforu için geliştirdiği yeni ürünü Forsa Kapı Robotu, kapınızın otomatik olarak dairesel açılıp kapanmasını sağlar. Alanında uzman mühendis ve üretim ekibinin titiz çalışmaları sonucu her ayrıntısı özenle planlanarak üretilen Forsa Kapı Robotu, akbil, proksimit kart, şifre paneli, parmak okuma ve daireden diyafonla açma ve otomatik kapama özellikleriyle tamamen sizin rahatınız ve güvenliğiniz için düşünülmüştür. Küçük boyutu sayesinde her mekanda rahatlıkla kullanılabilen, üst düzey güvenli ve sessiz çalışan yeni nesil kilit sistemine sahip son derece teknolojik bir üründür. Ekstra güvenlik teknolojileriyle donatılmış Forsa Kapı Robotu, sıkışma algılama özelliği sayesinde çocuklar, yaşlılar ve hayvanların sıkışmasını algılayarak kapıyı otomatik geri açar. Özel olarak geliştirilen engelli ve yaşlı geçiş modu sayesinde otomatik olarak kapanma süresini uzatarak güvenli bir geçiş sağlar. En yeni teknolojilere sahip mikro işlemciler kullanılarak üretilen Forsa Kapı Robotu, enkoder sistemiyle en hassas kontrol ve özellikleri kullanıcıya sunan Forsa, 24 voltluk motoruyla kesintisiz çalışarak saatte sadece 24 watt enerji harcar. Ar-Ge ekibimiz tarafından özel olarak tasarlanan ve enjeksiyon kalıp tekniğiyle üretilen dış gövdeyle her ortama rahatlıkla uyum sağlayarak mekanınıza pürüzsüz ve şık bir görünüm katar. Yoğun giriş çıkış yapılan alanlarda radar sayesinde temassız geçiş yapılarak tam otomatik olarak çalışan Forsa Kapı Robotu aynı zamanda mekanınızda ısı ve toz yalıtımını da sağlamış olur. 2005 yılından bugüne kadar insanlığın güvenliği ve konforu için en yeni teknolojileri kullanarak hayatınızı daha da kolaylaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz.